Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin gözünde siz nasıl birisiniz, sizi nasıl ifade eder ve tanımlar? Bu konu üzerine her zamanki gibi deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Videoyu duraksatıp kart seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca birinci desteden başlıyorum. Evet, birinci destemiz Winter kartını seçen arkadaşlarımız için. Hemen yorumlamaya geçelim kartlarımızı seçip. Evet, bu insanın gözünde siz nasıl birisiniz? Kartlarımızı karıştıralım. Para Kraliçesi, Kupa Ası, İmparator. Evet, bu insanın gözünde siz nasıl birisiniz? Neyi ifade ediyorsunuz? Nasıl tanımlıyor sizi? Evet arkadaşlar, hemen yorumlamaya geçebiliriz. Şimdi burada bu insan sizi nasıl görüyor? Bir kere Boğa, Başak, Oğlak Burcu olabilirsiniz. Toprak grubunun hakimiyeti söz konusu burada. Bir de İmparator kartı ile beraber Koç burcu, öncü bir burç çıktı. Birazcık daha böyle hani baskın bir karakter olabilirsiniz açıkçası. Bunları burç üzerinden yorumlamıyorum. Burada gerçekten baskın karakterler, birazcık daha dominant enerjili kartlar geldi. Şimdi burada bu kişi sizi nasıl görüyor? Bir kere para kraliçesi çok sabit bir kraliçedir. Yani sizi böyle çok maddi manevi refah içerisinde görüyor olabilir. Maddi manevi bir sıkıntınızın olmadığınızı düşünüyor olabilir. Kendinizi, özgürlük alanınızı, konfor alanınızı güzel inşa ettiğinizi düşünüyor. Hani burada bir şeyler sabitlenmiş artık, değişmeyecek şeyler var. Hani böyle gelip geçici bir tablo görmüyor sizde. Ya da sizin hayatınızla ilgili bu insan şu an bu konumdadır. E, ileride bir gün bu konuma düşer ya da bu konuma çıkar gibi bir düşüncesi yok. Hani daha çok şöyle, bu insan kendi yerini sağlamlaştırmış, kendine güvenen, özgüvenli birisi olduğunuzu düşünüyor. Hayattan ne istediğinizi, hayattaki tutunma amacınızı, bu hayatta neden kalıyorsunuz, bu gayeniz, amacınız nedir yani, hayattaki görüş alanınız, motivasyonunuz nedir, bunu bilen birisi. Ve sizin bu konudaki başarınızı da takdir eden birisi. Şimdi para kraliçesi geldiğinde birazcık daha böyle inat, gurur, Bir tık ego ama bu ego böyle hani çok salt bir ego değil. Hani ben bilirim, ben yaparım egosu değil. Kendinize kattıklarınızdan kaynaklı olan bir egodan bahsediyorum. Burada hani belli bir tahta oturmuşsunuz tabiri caizse. Yani kendi hayatınızda da yapmış olabilirsiniz bunu. İşte benim yerim budur. Hayatıma alacak kişi budur. Bundan sonrasını ben böyle şekillendiriyorum. Kabul eden eder, etmeyen kendi bilir tarzı bir bakış açınızın olduğunu düşünüyor olabilir. Şimdi burada bu insan sizi çok yönetemeyecek. Bunun çok çok farkında. Bir kere ilk hissettiğim bu. Yani bu insan diyor ki ben onu yönetemem, himayem altına alamam, elimin altında tutamam, ona şekil şemal veremem. Çünkü o şekil şemal almış zaten. Hani bir olgunluk kazandığınızı düşünüyor. Hani böyle biraz gözü açık, zeki, e, hayatı görmüş, geçirmiş birisi olduğunuzu düşünüyor. Veya böyle e, kendi kendine yetebilen, yani bir erkeğe ihtiyaç duymayan, bir erkeğin ilgisine e, mahal vermeyecek birisi olduğunuzu düşünüyor. Kendini seven, özgüvenli bir birey olduğunuzu, yani kendi değerinizi bilen, ha sen bana değer verdin ben değerimi biliyorum değil. Ben kendime kattıklarımla mutluyum zaten, bunları ben yaptım diyorsunuz yani. Hani bununla da ilgili gurur duyduğunuzu düşünüyor olabilir. Burada kaliteli bir imaj çizdiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar para kraliçesiyle. Şimdi bu insan diyor ki ben onu yönetemeyeceğim. İlk tablo bu şekilde, dediğim gibi en başta anlattım. Ya şimdi karşı taraf biraz egolu olabilir. Yani ben yöneteyim, ilişkiye şekil şemal ben vereyim, istediğim zaman gideyim, istediğim zaman geleyim, istediğim zaman arayayım telefonu açsın, istemediğim zaman telefonu kapatsın gibi gibi örneklendirmelerle ço- çoğaltabiliriz. Ama karşı tarafın egosu bana şöyle geldi. Biraz daha yönetmekle ilgili. Şimdi bu insan sizi yönetemediği için bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz buradaki kartın gösterdiği gibi. Şimdi imparator biraz daha eril ve maskülen bir enerjiyi temsil eder. Ya karşı taraf çok baskın ya da ikinizin baskın özellikleri çok çarpıştı ve ayrılık yaşadınız. Yani sizdeki bu ağırbaşlılık, yerini sağlamlaştırma konumları, ifade ediş biçiminiz, belki konuşmalarınızdaki ağırlıktan kaynaklı olarak karşı taraf dedi ki ya ben bunu böyle hani e, oynatamayacağım yani. Hani yerinden de oynatamayacağım. Kendi istediğimi de yaptırtamayacağım. E, belki onu çok sevebileceğinize de inanmamış olabilir. Şimdi bu çok duygusal bir yorum olsun istemiyorum. Şu anlamda söylüyorum. Hani bazen olur ya, mantığın bazen devre dışı kalmadığı bir ilişki yaşarsınız. Yani her zaman mantık çalışır. Ben seni seviyorum.
Örnek veriyorum, bunu demiş olabilirsiniz. Ben seni seviyor olabilirim ama kendimden ödün verecek kadar değil. Yani kendimden böyle yerecek kadar, kendimden sana sunacak kadar değil. Beni olduğum gibi kabul edebiliyorsan. Çünkü para kraliçesi birazcık daha hani böyle ben buyum diyen bir enerji. Hani ben değişirim, dönüşürüm, senin için şu şekle girerim, şu şemale girerim, yuvarlak olurum, kare olurum değil. Benim e, göründüğüm biçim bu, karakterim bu, mizacım bu, tabiatım bu benim yani. Sen beni bu şekilde kabul etmek zorundasın. Ha ben seni nasıl egolarınla çatışmıyorsam, kabul etmeye çalışıyorsam, he he diyorsam sen de de diyor yani açık açık. Hani burada e, bu he he dediğim durumu da şöyle hani lakaytlık olarak anlamayın. Yani burada birbirinizin özelliklerinizi birbirinize çok yansıtmış olabilirsiniz. Şimdi burada biraz toprak var. Toprak elementi biraz böyle sabitlik, değişmeyen şeylerden bahseder. Ya sizin tabiatınızın çok değişmeyen bir tabiat olduğunu düşünüyor. Kendisi de çok egolu bu arada. Hani müthiş bir ego çalışıyor. Hani bu egoyu sizden aldığını düşünmüyorum. Hayatında böyle bir şeyleri kapatmak için, belki özgüvenini size yedirmemek için. Hani biraz böyle gururlu imajlar çiziyor da olabilir karşı taraf. Çünkü diyor ki onu kovalamam lazım. Eğer onu elde etmek istiyorsam, onun hayatında olmak istiyorsam ısrarcı bir tavır sergilemem gerekiyor. Hatta böyle biraz ağzımda kuş tutmam lazım yani. Belki de o zaman ikna olacak diyor sizin için. Şimdi ya çok kaliteli bir şey çizmişsiniz burada ya. Gerçekten bravo yani, hani şey gibi düşünmüyor. Ben bu insana bir mesaj atarım, bütün kapılarını bana açar, bütün her şey okeyler dediği bir insan değilsiniz. Hani gerçekten uğraşması gereken, gayret göstermesi gereken. Hani belki de ha, senin kırmızı çizgin varsa benim de bu kırmızı çizgim var yani. Hani kabul edeceksen edeceksin, etmeyeceksen yoluna bakacaksın. Çok güzel bir imaj çizmişsiniz. Bu para kraliçesinin enerjisi zaten bana çok buram buram geçti şu an enerji olarak. Yani kartların genelinde de bir ağırlığınız var sizin bu insan hayatında. Hani sizi nasıl ifade eder? Ağır bir karakter olarak ifade ediyor. Hani böyle çabuk yönetebileceğim, çabuk ele alabileceğim, sözlerimle etkileyebileceğim, manipüle edebileceğim birisi değil diyor. Çünkü imparatorda biraz manipüle edilmek de vardır. Yani sizi belki böyle sözleriyle, kelimeleriyle geçmişte engellemiş olabilir. Ama şu an engelleyemeyecek. Çünkü arada bir mesafe var, bir ayrılık var. Bunun çok çok farkında. Şu kupa ası aslında duygusal da birisiniz şimdi. Evet, bu kadar böyle keskin duruyorsunuz ama duygularınız da var yani. Hani her insanda olduğu gibi duygusal yanınızı belirli insanlara gösterdiğinizi, samimiyetinizi hayatınızda istediğiniz insanlara sunduğunuzu düşünüyor. Şimdi kupa ası geldiği zaman duygularımız vardır, aşk istiyoruzdur, aşkı canlandırmak istiyoruzdur, etkileneceğimiz bir insan istiyoruzdur aslında. Yani sizin şöyle bir insan olduğunuzu düşünüyor. O hayatına birini alacaksa Tüm kriterlerine uygun birisini alacaktır. Yani tüm prensiplerine uygun. Şu kafaya yatacak bir şey yani. Anladın mı? Hani gördüm beğendim. Hal ve hareketlerini gördüm soğudum değil. Hal ve hareketlerini gördüm daha çok aşık oldum demenizi istiyor. Yani böyle birisi olduğunuzu biliyor açıkçası. İstiyor değil. Siz böyle bir şey istiyorsunuz bence de. Bu karşı taraf da böyle olabilir yalnız. Hani biraz prensip sahibi birisi olabilir yani. Böyle kırmızı çizgileri olan, aman şu olsun karşı tarafta, aman bu olsun, iter çeker muhabbetleri yapıyor da olabilir. Sevdiğinizde tam sevebilen birisi olduğunuzu düşünüyor. Şimdi arkadaşlar bir nebze de şunu hissettim, o yüzden duraksadım. Geçmişte bu insan sizi terk etmiş olabilir. Ee, ve siz ondan sonrasında çok güçlenmiş olabilirsiniz. Yani kendinize böyle bir, ne derler, mertebe kazandırmışsınız. Yani bu özgüven açısından da olabilir. Finansal açıdan büyük bir gelir kaynağı da kazanmak olabilir. Ama hani bir insan sizi bıraktıktan sonra peşinizde koşmak ister ya tekrardan, hani sizin güçlendiğinizi gördükçe veya sizin şekil aldığınızı gördükçe. Burada böyle bir tablo söz konusu. Bir insanın ayrıldıktan sonra güçlendiğini görünce tekrar o insanın yanına gitmek istersiniz ya, ya da o insanla aynı eşdeğer özellikler göstermek istersiniz ya, bu insan böyle bir kişilik olarak geliyor. Burada biraz kendinden de bahsetti, biraz sizden de bahsetti arkadaşlar. Ama siz de o da fazla prensiplisiniz, fazla hayat kurallarınız var. Şimdi burada e, aynı özellikte iki kişi görüyorum. Hani böyle aynı karakteristik özellik. O ne kadar inatçıysa siz de çok inatçısınız. Bakın burada boynuzlar çıkarmışsınız. Aynı boynuz karşı tarafta da var yani. Böyle biraz hani inat, ay dediğim dedik çaldığım düdük e, tarzı iki karakter görüyorum burada. Zıtlaşma var ama bu zıtlaşmanın kazanılan bir tarafı da yok anladığım kadarıyla. Ama şey gibi düşünüyor yani, hani böyle kolay lokma olmadığınızı düşünüyor diyebilirim. Hani bir, bütün tabloyu toparlamak gerekirse. Çünkü burada imparator kartı. Ya bu insan yerinden fedakarlık yapıp bir adım atacak ya da bir hareket, bir girişimde bulunacak ya da bu ayrılık böyle devam edecek. Bu insan bunun çok çok farkında. Yani bu insana bunu yansıtmaya çalışıyorsanız, hani kendinden ödün vereceksin yoksa bu ilişki toparlanmaz diyorsanız bunu çok iyi algıladığını söyleyebiliriz. Peki, bitmedi, devam ediyoruz. Sizi tek kelimeyle anlatsa ne der bana? Şu anki enerjide, yani tek kelime, tek cümle istiyorum, tek kart. Asılmış adam. Peki.
Biz sürekli aynı döngüler içerisindeyiz diyor. Yani biz değişemiyoruz, dönüşemiyoruz diyor. Bizim bir karmamız var diyor. Burada aynı döngüler, aynı karma durumundan bahsediyor. Yani dönüp dolaşıp gene aynı şeyi yaşıyoruz diyor da olabilir. Şimdi burada çok fazla inatlaşılmış olabilir arkadaşlar. Hani burada bir imparator geldi, bir para kraliçesi geldi. Hani çok dominant iki enerji var. Bu iki enerji de çok fazla hani baskın olduğu için yıpratıcı bir seviye almış olabilir aranızdaki durum. Karşı taraf diyor ki e, biraz ben de ego yapıyorum yani. Hani yapmıyor değilim demiyor. E, yapıyor ama burada çok yersiz bir ego da olabilir karşı tarafta. Ya da sizde de olabilir, bilmiyorum. Ya da sizin çok mu farklılaştığınızı düşünüyor artık. Hani duygularla ilgili konuşmayacağınızı. Hani burada para kraliçesi geldiğinde birazcık daha realistik söz konusudur. Şimdi bu kupa ası geldiği zaman hani duygulardan konuşuruz. Buradaki kadın hani çok konuşmaz aslında. Hani mantıklıdır. Gözünü kesmediği bir şeyi hayatına almaz. Ve sizi böyle de düşünüyor olabilir şu an. Hani onun kafasında bir şey dank etti, bir şeyi gördü. Onu olmadığı takdirde kabul etmeyecektir diyor da olabilir. Burada bir süre hareketsiz kalacağım da diyor olabilir arkadaşlar. Hareket etmeyeceğim, eylemde bulunmayacağım, sana gelmeyeceğim. Çünkü egom var, işte şu sebebim var, şöyle var, böyle var. Bu insan öncelikleri farklı olabilir bu arada. Ama içimden gelen cümleyi de söylemek istiyorum. Hani biraz diyor ki e, sen burnun düşse yeri almayacaksan ben de aynıyım tarzı bir şey var. Hani misilleme de yapıyor olabilir ya bu kişi. Hani hissimi yorumlamam gerekirse kartlara bakmadan bu kişi biraz böyle burnunuzun sürtmesini de istiyor. Hani ben senin peşinden koşamam, sen koş biraz tarzı bir cümlesi var. Onu istemenizi istiyor. Yani hani şey gibi istiyor. O kadar istesin ki beni bu tavrından ödün versin. Hani böyle bir duruş sergiliyorsunuz ya. Bir imajınız var. Bu imajdan biraz feragat etmenizi de bekliyor olabilir. Ama bunu yapmayacağınızın farkında bence. Yani buradaki kişi sizin böyle geri dönüp seni çok seviyorum, çok özledim. Hadi gel yeniden barışalım ya da yeniden olalım ya da yeni bir flört dönemi başlatalım diyeceğinizi düşünmüyor arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Ee, burada sert enerjiler var ama. Sert yani. Ayrılmışsınız da hadi desem ki bir daha birleşme şansınızı gören bir insan pek de düşünmüyor açıkçası. Kendisinin adım atmaması için elinden geleni yapan da bir kişi. Evet, hiç şaşırmadık. Birinci deste sizin için yorumumuz bu kadar. Gayet e, güler yüzlülükle anlattığım bir desteydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet, ikinci desteğe geçiyoruz. İkinci destemiz de böyle minnoş, yaşlı bir çiftimiz.
Evet, başlayalım bakalım. Onun gözünde siz nasıl biriymişsiniz arkadaşlar? Onun gözünde siz nasıl biriymişsiniz? Kupa üçlüsü, Ermiş kartı, Azize enerjisi. Hmm. Burada da sizi çok bilge görüyor, olgun. Her iki destede de olgunluk var ama ağırbaşlılık. Yani çocuksuluk yok her iki destede de. Kolektifte de olabilir tabii. Habersiz, dergi kartı, yükselmek. Şimdi arkadaşlar burada bu kişi sizin hayatınızda mutlu olduğunuzu düşünüyor. İlk olarak onu söyleyeyim. Yani arkadaşlarınızla, çevrenizde iyi bir muhabbet, diyalog içerisinde olduğunuzu düşünüyor. Hani böyle bir sıkıntılı süreçten geçer ya bazen insan kimseyle görüşmek istemez. Öyle bir durumda değilsiniz. Kendinizi toparladığınızı, iyileştirdiğinizi, hatta yeni arkadaşlar edindiğinizi, yeni çevrelere girdiğinizi de düşünüyor olabilir. Burada hani mutlusunuz yani. Bu insan şu an hayatınızda bence yok. Konuşmuyorsunuz da bu insanla. Çünkü konuşma kanalları biraz kapalı gibi geldi bana. Biraz sezgisel yolla iletişim kurmaya çalışıyor olabilirsiniz. Telepati gibi. Hani burada hissettiğiniz bazı şeyler var ama hani hissetmekle kalıyorsunuz. Realitede bir adım, bir eylem gerçekleşmiyor gibi. Ya da karşı taraftan da eylem gelmiyor gibi. Kupa üçlüsü sizin çok arkadaş canlısı, dostane tavırları seven, sempatik, güler yüzlü birisi olduğunuzu düşünüyor. Arkadaşlarınız sizin için çok önemli bir yer tutuyor olabilir hayatınızda. Yani çok yakın üç arkadaşınız olabilir mesela. Ya da bu insanlarla bir grubunuz vardır. Çok dağıtmak istemiyorsunuzdur. Yani böyle grubu toparlayıcı bir karakterde olabilirsiniz. Şimdi burada anaçlık da geldiği için hani grubu böyle biraz koordine etme yeteneği yüksek birisi de olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar karşı tarafın sizi gördüğü biçim aslında çok duygusal birisiniz. Aşırı duygusalsınız hatta. Burada fazla duygu selinde yüzmek, duyguları çok çok konuşmak, hani her cümlesinin altında bir duygusallık yatan birisi de olabilirsiniz. Şimdi bu duygusallık şöyle deme, şöyle değil yani. Şöyle demeyelim. Dokunsan ağlayacak formda değilsiniz ama içten içe çok duygusalsınız. Bunun çok çok farkında. Hatta böyle simanız biraz duygusallığa yatkın bir sima olabilir. Sizi şey gibi düşünüyor. Hani bir şey söylerken kırk kere düşünmem lazım ya da e, çok güzel ruhlu birisi olduğunuzu düşünüyor. Yani hissettiğim şey bu. Hani e, gerçekten bir insanın ruhundan anlayabilen birisi olduğunuzu düşünüyor. Ama burada hani şey konuşmuyorum ben. Somut dünyadan konuşmuyorum. Hani bazen olur ya, karşı tarafla tanışırsınız ve o insan sizi böyle çok iyi anlıyor ya. Hani müthiş anlıyor beni diyorsunuz belki. Hani, hani ben bir şey demesem bile o karşı taraf anlıyor her şeyi tıkır tıkır. Böyle bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani anlayabilen, dinleyebilen, Empati kurabilen, doğruyu yanlışı iyi analiz edebilen bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Hatta bazen e, böyle sezgilerinizle yol aldığınızı, yani hiç kimseyi dinlemeyerek, ya bu benim için doğru geldi, ben onu yapacağım şu an, yani kimseyi de dinlemeyeceğim dediğinizi bile düşünüyor olabilir. Hatta burada böyle spiritüel şeylerle ilgilenenleriniz de olabilir. Tarot, astroloji, doğum haritası gibi gibi böyle çakralarla ilgili videolar çok dinliyor olabilirsiniz. Yani kendinizi düzenleyecek, iyileştirecek, geliştirecek şeylere yönel, yönelim gösterdiğinizi de düşünüyor olabilir. Anaçsınız, sahiplenicisiniz. Biraz geleneksel buluyor yalnız sizi. Muhafazakar buluyor olabilir yani. Böyle kuralları olan. Mesela örnek vereceğim. Aile yaşantısını çok seven birisi olabilirsiniz. Belki bireysel yaşamı şu an tercih etmiyorsunuz. Veya hani böyle biraz ailenin vermiş olduğu o hani sıcaklık hissiyatından çok kopmak istemediğinizi düşünüyor da olabilir. Aileyi seven birisiniz. Yani böyle yalnızlıktan hoşlanmayan, çevresinde sürekli birileri olsun isteyen bir kişi olabilirsiniz. Ya da yalnızlıktan çok haz etmeyen, yalnızlıkın, yalnızlık duygusunun sizde biraz çöküş yarattığını da düşünüyor olabilir depresyon açısından. Yüksek bir enerjiniz var ama hani böyle biraz ağır olarak gelişmiş bir insansınız. Ya şöyle de diyor olabilir. Ben bu insana yalan söylesem bile bu insan anlar yani. Hani bir süreden sonra çakar durumu diye de düşünüyor olabilir. Çok olgun birisiniz ya. Ben böyle bir enerji hissediyorum. Çok aşırı olgun olabilirsiniz. Ya da çok yaşınız da büyük olabilir ama yaş büyüklüğünden değil de yaşanmışlıklardan kaynaklı olarak bir olgunluk kazanılma var burada. Kendi kendi ayakları üzerinde durabilen, zamanında sıkıntılar çekmiş olan ama gözü de açılmış olan bir kişisiniz sanki. Yani böyle insan sarrafı diyebileceğimiz bir formdasınız ve aklınızdaki kişi de böyle düşünüyor olabilir. Hani gözü açıktır onun, kolay tongaya düşmez, kolay ekarte edilmez diye de düşünüyor olabilir. Yalnız bu insan sizin kadar olgun değil. Onu bilin. Yani bu kadar olgunluğu bir insanın kaldırması da zordur yani. Ya çok yaşınız büyük arkadaşlar ya da böyle hani çok ciddi ilişki insanı da olabilirsiniz. Hani biraz genel, geleneksellik var burada. Biraz evliliği düşünen, anne olmayı çok isteyen. Belki kendi annenizle ilgili sıkıntılarınız var. Bu insan bunu da biliyor olabilir. Yani anne olmak istediğinizi biliyor olabilir. Kendi çocuğunuza güzel bakmak, güzel yetiştirmek istediğinizi de düşünüyor olabilir. Çözümsel birisi olduğunuzu da düşünüyor zaman zaman. Hani çözüm bulmak istese bulur.
Her şeyi yapar diyor yani. İşin sonunu görmek için her şeyi yapabileceğinizin farkında ama. Hani böyle biraz yolun sonunu göreyim. Şimdi burada sıkıntı çektim bırakayım tarzı pes eden bir karakter değilsiniz. Bunu çok çok farkında. Azimli olduğunuzu düşünüyor. Ama şey gibi de değil yani. Hani böyle çok mantıklı olayım, strateji peşinde koşayım değil. Burada çok fazla ilahi güçle bağlantılı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani böyle çok hayırlısıysa olsun gibi. Ya da hani böyle ben biliyorum bu olacak, bu yaşanacak, e, tevekkül halinde kalmak gibi. Olayı akışa bırakmak gibi durumlarınızda söz konusu olabilir. Bu insan sizi yakın zamanda görmüş olabilir bazılarınız için ya da görmemişse bile şunu hissettiğini düşünüyorum. Yani kendi yaralarınızı sarmışsınız arkadaşlar ya. Hani kendi yaralarını sarmaktan kastım şu da bu arada. Hani bir insan sizi çok kırar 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 artık paramparça olmuştur o şey. Ha, tekrar toparlamak için yanınızda yoktur belki ama kendi kendinize bir şeyleri toparladığınızı düşünüyor. Şey gibi de olmuş olabilir. Bu insandan tamamen vazgeçmiş olanlarınız da olabilir bu arada. Hani hayatta bu insanın gelmesini istemeyen bir insan da olabilirsiniz. Kendi kendinizi toparlamış, yaralarınızı iyileştirmiş. Belki biraz böyle güce kuvvete gelme konusunda kendinizi başarılı hissettirebilecek enerjilerle karşılaşmanız gerektiğini de düşünüyor olabilir. Yani biraz böyle kendini geliştirmeye yönelik bir insansınız bence. Peki, bitmedi. Bu insana sizi tek kelimeyle anlatmasını istiyorum. Tek kelime. Bu insanı bana tek kelimeyle anlat, tek cümleyle. Kupa sekizlisi vazgeçti benden diyor. Gitti diyor yani. Ben size demiştim bu insan böyle düşünüyor diye. Yani şey gibi düşünüyor, vazgeçti yani duygularını yok saydı gibi de düşünüyor olabilir. Bakın sizin kendi alanınızda kaldığınızı düşünüyor. O şu an kendi hayatında, kendi bulunduğu yerde mutlu. Ben onu uzaklardan bir yerlerden bakıyorum ama artık bir şey olmaz yani. Bu işten bir olur çıkmaz gibi düşünüyor. Burada iki tane sekiz rakamı var. sekizinci ay önemli olabilir, Ağustos ayı. Ya da sekizinci bir rakamla ilgili, yani on sekiz yirmi sekiz gibi tarihlemelere de dikkat edebilirsiniz. O zamandan beri bir sıkıntıdan bahsediyor da olabilir. Şey gibi düşünüyor ama arkadaşlar. Ha, vazgeçti. İstemiyor artık, hani biliyorum. Nedense şuradaki kız da şuradaki kız büyümüş gibi geliyor. Bu içinizdeki çocuk vazgeçmiş bu çocuktan yani. Bu kişiden diyorum bu arada. Gemileri yaktığınızı düşünüyor. Artık istemediğinizi onu. Belki zamanında çok istediniz arkadaşlar. Bu da olmuş olabilir ya. Hani şu Azize kartın o yoğun enerjisi. Hani zamanında bu kişi olsun, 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 olsun ama bir süreden sonra tabii şey noktasına gelmiş olabilir. Artık istemiyor da beni noktasına gelmiş olabilir.
O duygularınız varken gitmişsiniz ama. Burada ıssız bir gidiş var ama. Hani bu ayak izleri bana şey gibi hissettirdi. Geri dönmeyeceğim. Beni çok anacaksın, çok hatırlayacaksın, unutamayacaksın. Ama artık ben olmayacağım. Hani belki çok başka bir yerde tekrar karşılaşırız tarzı bir şeyiniz var. Burası çok yoğun bir enerji geldi ya. Çok duygusal da olabilirsiniz bu konuda. Yani bu kişiye karşı çok adaletsizliğe uğradığınızı, haksızlığa uğradığınızı düşünenleriniz de olabilir. Bu kişi bunu da biliyor bu arada. Sen bu limanı yaktın diyor. Geri dönmemi istemediğini biliyorum diyor. Artık haber uçursam da bir ifadesi olmayacak senin için. Bir anlamı, bir telaffuzu olmayacak. Hani biliyorum sen benim geri dönmemi de istemeyeceksin. Geri dönsem de bir anlam ifade etmeyecek. Duygular bitti çünkü diyor sanki. Bu insana karşı duygularınız bitmiş. Yani kendi içsel olarak duygularınız hala devam ediyor olabilir. Başkalarına ilgi duyuyor olabilirsiniz. Ama şey vardır ya, burada şey çok hissettim ben ya. Kendi içimden geçeni söyleyeceğim. Zamanında değer verdiğiniz birinin size değer vermemesinden kaynaklı olarak bitmiş olan bir süreç. Bu insan e, çok büyük bir kayıp yaşadı bence hayatında. Yani sizin gibi bir insan, sizin gibi bir insanı kaybetmiş ama. Bak zamanda farkına varamamış bunların. Habersiz diyor yani. Aklı beş karış havada diyor. Üzgün ama. Üzgün arkadaşlar. Yani şey gibi düşünüyor olabilir. E, zamanında o kadar koymamıştı bana. Yani o kadar ben içerlememiştim bu durumu ama zamanla anlıyorum. Hani zaman geçtikçe anlıyorum ki benim beni senin kadar kimse sevmez ya da kimse sahip çıkmazdı diye düşünüyor da olabilir. Evet, ikinci deste için yorumum da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.